Evet, süpürge yerde. Zaten hep yerde. Hiç ayakta durmuyor bu. Çok şımarık bir süpürge. Kum almamış mıyım? Kum almamış mıyım? Sen ne güzel bakıyorsun. Sen ne güzel bakıyorsun. Mamalara mı bastım ben sanki? Evet. Kütür kütür mama. Oğlum. Benim güzelim kolonya kokusundan kaçacak mı bakayım? Hayret. Bugün kolonya kokusundan kaçmıyorlar. Çünkü bugün üstümde kolonya kokusu var. Ağzını burnunu öperim. Oh öptüm. Oh öptüm. Evet, geldi mi koku? <laughs> Benim minik kızım. Evimizin en minik kızı. Merçek. Benim küçük serçe Zeynep. Tamam al. Evet, bu kamera oğlum bak. Allah'ım nasıl meraklı izliyor. Ayıyla güreşen adamın videosunu izlettim onlara, nasıl merakla bakıyor. Zeynep benim ya. Ay, evet benim kızım. Bir bana o <laughs> merhamet, o şefkati bana göstermiyorsun. Herkese bakıyor. İyiler mi değiller mi? Hepsine bak. Aman kumun haline bak. Ben kumu alıyorum. Videoyu burada bitiriyoruz. Sonra devam edelim.